bir Ekim Çarşamba, İslam'ın Barış Çağrısı Selam. İman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de gerçekten iman etmiş olamazsınız. Yaptığınızda birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Selam, Rabbimizin Esma-i Hüsna'sından biridir. Allah Teala kullarını selamete eriştiren, onlara sağlık ve afiyet bahşedendir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, insanlığı tevhide ve adalete davet eden, Allah'a kulluk etmeye, güven ve huzuru hakim kılmaya, kardeşçe yaşamaya çağıran son peygamberdir. İslam adı üzerinde barış ve ebedi kurtuluş dinidir. Müslümansa elinden ve dilinden diğer insanların güvende olduğu kişidir. Allah Resulü Mekke'den Medine'ye hicret için yola çıktığında Medineli Müslümanlar günlerce hasret ve heyecan içinde onu beklemişlerdi. Nihayet sevgili Peygamberimizin şehre ulaştığı haberi duyulunca ahali büyük bir coşkuyla yollara döküldü. Herkesin gözü ve kulağı Peygamberimizde, onun mübarek ağzından dökülecek ilk sözlerdeydi. Allah Resulü o gün kalabalığa şöyle seslendi: Ey insanlar! Selamı aranızda yayın, birbirinize yemek ikram edin, insanlar uykudayken namaz kılın ki selametle cennete giresiniz.